Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün Balıkesir Edremit Akçay, İkizçay mevkiinde sizlere bakın son kalan 3+1 daireyi göstermeye geldim. Gördüğünüz gibi Tarım Kredi Kooperatifi'nin hemen üstünde satılık olan yer ön cephe. Şöyle manzara, şöyle gördüğünüz gibi burada şu anda bir tane 3+1 dairemiz kaldı. 3+1 ara kat, ön cephe, dere manzaralı bir daire seçeneğimiz. Hemen alt katında görüyorsunuz Tarım Kooperatifi var. Onun yanında yine Trendyol Express var. Satılık olan dairemiz de şurası. Hemen cam balkonlu olan yer 3+1 ebeveyn banyolu, ara kat, ön cephe bir daire. Hemen karşısı da şöyle gördüğünüz gibi ön hiç kapanmayacak bir durumda. Şu şekilde. Hemen altında da zaten marketi var. Şimdi içeriye girelim. Size daireyi detaylı bir şekilde göstermeye çalışalım. Evet değerli takipçilerimiz, asansörümüz şöyle gördüğünüz gibi mevcut. Yine altında kapalı otoparkı var. Şimdi dairenin içine doğru bir giriş yapalım. Evet değerli takipçilerimiz, dairemiz içine geldik. Dairemiz 3+1 ara kat, ön cephe, ebeveyn banyolu. Önü hiçbir şekilde kapanmayacak bir daire. Metrekaresi de ortalama 140 metrekare civarında, 130 metrekare kullanımı olan 3+1 bir daire. Evet bakın kapıdan içeriye girdik. Hemen şöyle bir koridorumuz var. Yine girdiğimizde 3 kapaklı bir vestiyerimiz var. Şöyle vestiyeri de sizlere göstereyim. Bakın vestiyerimizin derinliği şu şekilde. Bu dairenin fiyat bilgisi açıklama kısmında yazıyor. Oradan fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz. Hemen diğer tarafında da şöyle ayakkabı koymak için bir alan bırakılmış durumda. Yine tavanlarda led sistemleri, spot sistemleri yapılmış. Yine gördüğünüz gibi şöyle ayak hizasında spot sistemleri yapılmış durumda. Şöyle devam edelim bakın. Burası mutfağımız. Gayet şık ve kullanışlı bir mutfağımız var. İnce temizliğine kadar hepsi yapılmış.
Şöyle bakın detaylı bir şekilde mutfağı sizlere göstermeye çalışayım. Yine ankastre setleri takım olarak, üçlü takım olarak takılmış durumda. Yine tavanlarda led sistemleri, spot sistemleri hepsi yapılmış durumda. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz tonlarında malzemeler kullanılmış. Yine şöyle yakından göstereyim sizlere. Siyah tonlarında da dolap kapakları, dolap kolları, kupları kullanılmış. Yine siyah tonlarında bir granit malzeme tercih edilmiş durumda. Yerde kullanılan granitler de dolaplarla uyumlu olmuş, siyah ve beyaz tonlarına yakın bir malzeme kullanılmış. Yine peteklerimiz takılmış. Merkezi sistem ısıtma olan bir yerden söz ediyoruz. Şöyle devam edelim. Bakın balkonu göstereyim şimdi sizlere. Yine camlarda otomatik panjur sistemleri var. Burası balkonumuz. Gayet kullanışlı bir balkonumuz var. Bakın manzarayı göstereyim sizlere. Kaz Dağları'nı çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorsunuz. Önü hiçbir zaman kapanmayacak şekilde. Yine Kaz Dağları'ndan gelen dereyi görüyorsunuz şu karşıda. Kaz Dağları'ndan gelen su orası. Yazında kışında yine o su akmakta. Evet değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz balkonumuz gayet ideal. Yani masanıza attığınız zaman burada rahat böyle 7-8 kişi rahat bir şekilde kahvaltı yapıp yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yine bakın burası salonumuz. Salonu görüyorsunuz. Tavanlarda led sistemleri, spot sistemleri hepsi tertemiz yapılmış durumda. Yine zeminler laminat parke yapılmış. Yine süpürgelikler kapılara uyumlu olmasından dolayı beyaz rengi kullanılmış. İçerisi yine aydınlık. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani 3+1 bir daireyi tercih etmek isteyenler böyle bir daireyi tercih edebilirler. Yine bakın şöyle kapılar beyaz tonlarında kapılar tercih edilmiş. Yine üzerinde siyah kapı kolları takılmış durumda. Gezmeye devam edelim. Bakın buradan şöyle çıktığımızda uzun bir koridorumuz var. Yine burada bir yatak odası var. Hatta çocuk odası diyebiliriz. Yine gayet güzel. Burada bir balkonumuz var. Yine devam eden bir projemiz var. Bu binanın devamı, yani ikinci bloğu burada. Burada da elimizde satılık daireler mevcut durumda. Yine burasını da, bu balkonu da bakın şöyle göstereyim. Şurayı cam balkonla kapattığınız zaman burayı da yine istediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Bakın burada hemen bir banyomuz var. Şu şekilde bir banyomuz var. Yine banyo dolaplarımız. Şu an Ocak ayındayız ve havalar 2-3 günden beri gerçekten çok soğuk. İstanbul'da falan hatta yollar falan kapanmış durumda. Bakın burası duşun olduğu alan. Yani çok rahat bir şekilde burada duşunuzu alabilirsiniz. Bazıları çok küçük yapılıyor ama burası gerçekten ferah ve kullanımlı olmuş. Yine çamaşır makinesi için bir yer bırakılmış buraya. Yine burada da dolaplarımız var ve burada yine termosifon takmak için yer bırakılmış durumda. Evet değerli takipçilerimiz, devam edelim gezmeye. Burada bir çocuk odası daha var. Bakın yine panjur sistemleri yapılmış hepsinin. Bakın şöyle otomatik panjur sistemleri var. Şuradan da şöyle düğmeyle panjurları kaldırıp indirebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aydınlık gayet. Burada da yatak odası var. Yine yatak odasının içerisinde ebeveyn banyosu var. Çift banyolu bir yer burası. Marketin zaten hemen altında. İstediğiniz zaman buradan alışveriş yapmak için hemen aşağıya inebilirsiniz. Yine Trendyol yan tarafında var. Yatak odası da gayet kullanışlı. Yatağınızı çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. İçine dolabını koyabilirsiniz. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Şu şekilde. Yine burada lavabomuz. Şöyle gördüğünüz gibi aynamız da burada.
Yani Akçay'da böyle çok geniş 3+1 daire bulmak pek kolay olmuyor. Onun için 3+1 isteyenler böyle bir daireyi tercih edebilirler. Önü açık, kapanmayacak bir vaziyette. Denize de burası ortalama 700 metre mesafede. Dediğim gibi böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaşmak için telefon numaramız 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında sahibinden.com, hepsiemlak.com, zingat.com adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Yurt dışından arayanlar şu an izlenme sayımız hemen hemen 50 ülkeyi geçti. Bizlere yine ulaşmak için WhatsApp üzerinden, Telegram üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Numaralarımız 555 721 25 67. Hemen üst tarafta zaten videonun üstünde numaralarımız aktif durumda. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sizi şu manzarayla videomu kapatmak istiyorum.